Minnoş. Kızım. Jüpi. Jüpi. Ne yapıyorsun? Ne yapıyormuş benim bebeğim? Uf, ne yapıyormuş bu güzel kız? O bal kız, bal, bal suratını yerim senin. Ne yapıyorsun sen bebeğim? <laughs> Oh, oh. İnanamıyorum sana, inanamıyorum sana. İnanamıyorum sana. Ne yapıyorsun sen? Güzel gözlüm, sürmelim. Jüpi. Jüpi. Minnoş. Kızım. Annem. <laughs> Uf, ben seni yerim ama. Kızım. Kızım. Oynak minnoş. Oynak minnoş. Ne yapıyorsun sen bakayım? Hı? Ne yapıyorsun sen? O güzel gözlerini yerim senin. Bu güzel gözlerini yerim senin. O güzel gözlerini yerim senin. Güzel gözlerini. Bak, bak ya, bak ya. Ne istiyorsun sen benden? Azıcık seveceğim seni, azıcık seveceğim, seveceğim, seveceğim.